Yakın zaman içerisinde yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla kayıt dışılıkla ilgili mücadeleyle de ilgili açılımlarımız olacak.
Şimdi 30 ilde geri gönderme merkezi var. Bakın sayı çok yüksek.
En büyük göç de Suriye göçü ve en fazla göçü bir anda alan ülke de Türkiye.
Mutlaka oraları görmemiz lazım. Oradaki devletimizin, hükümetimizin yapmış olduğu oradaki hizmetleri görmek lazım. Bakın.
Yıl 2011. Bundan yaklaşık 13 yıl önce Suriye'nin Dera kentinde başlayan ve hızla ülkenin geneline yayılan Suriye İç Savaşı başladı. Yaklaşık 7 milyon Suriyeli iç savaşın mahvettiği ülkeden kaçmak zorunda kalırken bunlardan yaklaşık olarak 3,5 milyonu iltica etmek için Türkiye'yi tercih etti. Yıl 2021. 15 Ağustos günü Amerikan güçleri büyük bir yenilgiyle Afganistan'dan çekildi. Yönetimi devralan Taliban güçleri ülke genelinde zaferlerini ilan etti. Milyonlarca Afgan, Taliban'ın intikam alacağından korkarak ülkeyi terk etti. Avrupa'yı hedefleyen bu büyük göç dalgasının en sık kullanılan rotası ise Türkiye üzerinden geçmekteydi. Peki Türkiye Cumhuriyeti bu başıboş göç dalgalarından, ekonomik ve siyasal sonuçlarından nasıl etkilendi? Bu durumlarla nasıl mücadele etti? Bunu kendi halkına nasıl anlattı? Göç ve mücadelenin kalbinde yer alan emniyet teşkilatı nasıl değişti? Hepsini masaya yatıracağımız bu videoda soracağımız sorular bunlar. Cevaplar ise sizlerin kendi çabalarınızla ulaşmanız gereken hususlar. Şu an gözaltındasınız. Sessiz kalma hakkına sahibiz. Ancak söyleyeceğimiz her şey ülkemizin lehine kullanılabilir. Göç İdaresi Başkanlığı resmi sitesinde düzensiz göç şöyle tanımlanır. Düzensiz göç, bir ülkeye yasa dışı giriş yapmak, bir ülkede yasa dışı şekilde kalmak veya yasal yollarla girip yasal süresi içerisinde çıkmamak anlamına gelmektedir. Basit değil mi? Eğer ülkemize yasa dışı yollarla giren ve zamanında çıkmayan birileri varsa bunlar düzensiz göçmen olarak tanımlanır. Peki yıllara göre bu düzensiz göçmen sayısı nasıl değişmekte? Gelin bir de ona bakalım. Grafiğimizde görüldüğü üzere 2011'deki savaşla beraber yükselen genel artışla birlikte 2019 ve 2021 yılları arasında ani sıçramalar mevcut. Son 10 yıla baktığımızda ise yaklaşık olarak 2 milyon insanın ülkemize kaçak yollarla girmiş olduğunu görüyoruz. Ve belirtmemiz gerekiyor ki bu sayılar yakalananlar. Yakalanmayanları işin içine kattığımızda toplam sayıyı kestirmek daha da güç. Şimdi sizlere bu yakalanan kaçak göçmenlerin uyruklarını gösterelim. Görüldüğü üzere ülkemize son 10 yıl içerisinde gelen yasa dışı göçün ezici çoğunluğu sanıldığı aksine Suriye'den değil Afganistan'dan geliyor. Peki o zaman ülkemize gelen 3,5 milyon Suriyeli sayısını neden bu grafiklerde göremiyoruz? Akıllara gelen ilk soru bu. Aslında ülkemizde bulunan Suriyeliler geçici koruma kapsamında ülkemizde bulunuyor. Yani bu yukarıdaki 10 yılda 2 milyonu geçen ve ülkemizde sadece yakalanan düzensiz göçmenleri belirtilen sayı iç savaşta ülkemize gelen 3,5 milyondan hariç bir sayı. Bir de bu 3,5 milyon sayısını sorgulayalım. İşte Göç İdaresi Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu Suriyeli sayısı grafiği. Grafikte bir şey dikkatinizi çekti mi?
Grafikteki sayı son 8 yıldır aşağı yukarı aynı ve hatta son yıllarda azalmakta. Sanıyoruz ki ya Suriyeli göçmenler çocuk sahibi olma konusunda ketum davranıyor, ya vatandaşlık konusunda işlemler daha hızlı ilerliyor ya da bu grafikte doğal olmayan bir şeyler var.
Türkiye 81 vilayetine dağılmış yaklaşık 4 milyon Suriyeli olmak üzere 5 milyonun üzerinde kişiye kucağını açarken
Bütün bu grafiklere ve ülkemizin düzensiz göç konusundaki karnesine baktığımıza göre ülkemizde göçmenlerin kayıt altına alınmasını, yakalanmasını, deport edilmesini, adli olaylarını, ticari denetimlerini göz önüne alınca ortada en az 7 milyonu aşkın bir insan nüfusunun bu saydığımız konulardaki iş ve işlem yükü var. Sadece adli olayları ele aldığımızda güncel verilere göre 2019 ve 2023 yılları arasında toplam 5 yıllık süreçte göçmenlerin karıştığı adli olay sayısı 64.340. Bu gün başına ortalama 35 olay yapar ki bu da hayli yüksek bir rakam. Peki bu kadar iş yükünü kim yapıyor?
Bu araçlar oldu. Eğer siz umuma açık olan yerlerde devamlı, hiç kesintisiz, bayram, yılbaşı, hiçbir zaman devamlı kimlik kontrolü yaparsanız yakalanma
2013 yılı bizim dikkat etmemiz gereken yıl olacak. 2013 yılında Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu resmi gazetede yayınlandı. 2013 yılında Göç İdaresi Genel Müdürlüğü kuruldu. Daha sonraki yıllarda adı Göç İdaresi Başkanlığı olarak değişecek bu kurumun emniyet teşkilatına bağlı olmadığı ve direkt İçişlerine bağlı olduğunun altını çizmek isteriz. Bünyesinde bir başkan, iki başkan yardımcısı, 6 genel müdürlüğe bağlı merkez yönetiminde 36 daire başkanlığı, Taşra Teşkilatı'nda 81 il müdürlüğü barındıran bu kurumun yurt dışında 15 göç müşavirliği ve 85 göç ateşeliği olduğunu da belirtelim. Yani anlayacağınız bayağı teşkilatlanmış ve büyük bir kurum var karşımızda. Ayrıca bu kurumun 3000 personeli var ve yıllık bütçesi tam olarak şu kadar. Beraber okuyalım. 2 milyar 307 milyon 541 bin Türk lirası. Üstelik bu 2020 yılı verisi. Yani 2021 yılının korkunç enflasyon sıçramasını göz önüne aldığımızda bu rakamın yaklaşık bir 7-8 katını almamız daha sağlıklı olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu kadar büyük bütçeli ve çok sayıda personeliyle kurmuş olduğu bu kuruma, yani Göç İdaresi Başkanlığı'na aslında bizlere ülkenin bu yasa dışı göç konusuna ne kadar önem verdiğinin bir göstergesi olarak bakabiliriz. Ya da bakabilir miyiz?
Sınır güvenliğinin yani hem sahillerde hem kara sınırında bu güvenlik sağlanmadıkça illerden, İstanbul'dan alıp başka illere geri gönderme merkezine koymak yeterli çözüm değil. Çünkü geri gönderme merkezine koyduğunuz kişilerin belgesi, kimliği olmadığı için gönderecek ülkede bulamıyorsunuz.
2013 yılı bizim önemli yılımız demiştik. 2013 yılından önce bu işlere kim bakıyordu peki? Karşınızda Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Yabancılar Dairesi Başkanlığı. Şu an 3000 personel ve milyarlarca lira bütçeyle yapılan işlemleri 2013 yılından önce bir emniyet müdürü ve onun altında çalışan birkaç büro amiri ile emekçi emniyet memurları yürütüyordu. Tabii şu an 2024 yılındayız. Düzensiz göç konusunda 2013 yılındaki şartların sürdürülebilir olmadığını, eninde sonunda artan göç dalgalarına yönelik daha fazla kaynak ayrılması gerektiğinin bizler de farkındayız. Videonun başından beri mülteci ve kaçak göçmen konusunda hamaset içeren ya da popülist söylemler üreterek tribünlere oynayan beyanlarda bulunmadığımız için ne kadar realist olduğumuzun anlaşıldığını varsayıyoruz. Tabii odada bir fil olduğu gerçek. Sorun büyük. Çözümü ise karmaşık. Tasarruf tedbirlerinin konuşulduğu şu günlerde benim vergilerimden yüksek miktarda ülkede bulunan yabancı insanlara neden harcanıyor ya da harcanan kaynaklar gerçekten pozitif yönde ülkeye bir faydası oluyor mu gibi soruları bizler değil halkımız sormalı. Zira bu sorular bu videonun konusu değil. Bizim sormamız gereken sorular farklı. Örneğin emniyetin elinden alınmasına ve bu kadar kaynak ayrılmasına rağmen neden hala düzensiz göç konusunda en çok çalışanlar yine emniyet mensupları? Şimdi yine haklarını yemeyelim. En az emniyet mensupları kadar Kahraman Jandarma Teşkilatı da bir o kadar bu işte emek ve mesai sarf ediyor. Yani birazdan emniyet yapıyor dediğimiz her konuda jandarmayı da kastettiğimizi bilin. O zaman başlayalım. Kaçakların toplatılması ve yakalama işlemleri emniyet yapıyor. Yakalanan kaçakların muhafaza edilmesi emniyet yapıyor. Kaçakların sınır dışı edilmesi emniyet yapıyor. Kaçakların kayıtlı olduğu adreslerin tahkikatlarını yani denetimlerini yine emniyet yapıyor. Kaçakların adli konularına zaten emniyet bakıyor. Olması gereken de bu. Ve unutmayın, emniyet mensupları bu görevler için ekstra bir başkanlık veya harici ayrılmış bir görev grubuna sahip değil. Yani kendi rutin mesailerinin bir parçası olarak bu görevleri de sürdürmekteler.
Devamlı, hiç kesintisiz, bayram, yılbaşı hiçbir zaman. Devamlı kimlik kontrolü yaparsanız yakalanma
Hatta İstanbul ilinde emniyetten alınan düzensiz göç konusundaki işlemleri yapması için kurulan bu kurumun personellerinin nöbetleri ironi gibi hala emniyet tarafından yazılıyor. Göç idaresinin onca çalışanı olmasına rağmen yine emniyetten sivil memurlar talep edilerek görevlendiriliyor. Ancak belirttiğimiz gibi zamanında emniyet bünyesinde bir şube müdürlüğünün yaptığı işi şu an koskoca bir göç idaresi başkanlığı yapıyor olması gerekirken neden hala emniyet mensupları yapmaktadır? Ve dikkat çekilmesi gereken diğer konu ise emniyet mensuplarının kendi mesaileri kapsamında yapabildiği işleri yapmak için koskoca bir başkanlık kurulması ve 3000 personel alınması gerektiğidir. Sadece buradan bile emniyetin aslında bir mucizeyi gerçekleştirdiği bilinmelidir. Peki biz nereden biliyoruz?
Bakın, yukarıda belirtmiş olduğumuz bazı verileri açık kaynak internet sitelerinden bulabilirsiniz. Ancak emniyet teşkilatı ve kurumlar arası ilişkiler hakkında belirtmiş olduğumuz gerçekler sadece gözaltı medyaya özgün olan detaylardır. Bunları basında veya başka medya ve sosyal medya kuruluşlarında bulamazsınız. Bu da gözaltı medyanın direkt işi yapan ve işin içinde olan kadrolarından kaynaklanmaktadır. Normalde çeşitli devlet kurumlarının yapması gereken asli görevlerden kaç tanesini polisin, jandarmanın ve dahi sivil emniyet çalışanlarının yaptığını anlatsak bu video saatleri aşar. Tabi biz başka videolarda başka kurumları da masaya yatıracağız. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Türkiye'de en çok çalışan kurum olduğunu sizlere içeriden anlatacağız. Yıllarca basında ve medyada ses bulamayıp üçüncü taraf kişilerce hakkında konuşulan emniyet mensuplarının sesini bizatihi birinci ağızdan sizlere aktaracağız. Unutmayın, şu an gözaltındasınız.